Merhabalar herkese, umarım iyisinizdir. Masumlar Apartmanı'nı incelemiştim. Kırmızı Oda dizisi istenince Alya karakterini incelemeye karar verdim. Alya karakteri için ilk yedi bölümü hızlı bir şekilde izledim. Şimdi birazcık geçmişe dönelim. Alya'nın diziye ilk nasıl geldiğini hatırlayalım. Hatırlayalım nasıldı bir Alya? Alya diziye ilk gelirken daha yoldayken çamurların içine düşmüştü ve çamurlara, çamurlarla bir mücadele halindeydi. Aslında çok öfkeliydi ve o öfkesini nasıl çamurlara yansıttığını bile görmüştük. Kliniğe geldiğinde Tuna'ya yöneltmişti bu öfkesini, psikiyatriste yönelmişti. E, Tuna ona nasılsınız, buyurun isminiz dediğinde siz bilmiyor musunuz benim ismimi, cismimi diye çok sert bir şekilde tepki göstermişti. Yine psikiyatrist geldiğinde ona da öfkesini yansıtmıştı. Aslında Alya'nın burada yaşadığı öfke kendi hayatına karşı, kendine karşı, annesine karşı, büyük annesine karşı, çocukluğuna belki ve bu öfkesini ne yapıyor? Kliniğe getiriyor ve çevresindeki insanlara yansıtıyor. Çevrenizde bu şekilde insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yoğun bir şekilde öfke doludurlar. Sizinle hiç ilgisi olmamasına rağmen size çok fazla tepki gösterebilirler. Biz bunu danışan açısından ele alalım. Kliniğe çeşitli danışan tipleri gelir. Bu danışan tiplerinden birisi gerçekten kendisine çözüm için gelir. Problemlerini çözmek için ve bunları daha iyi bir şekilde görüp bunlara çözüm yolu bulmak için gelir. Kimi danışan ziyaret için gelir ve aslında benim bir problemim yok, hani benim bir sorunum yok, eşimin isteğiyle buraya geldim, annemin isteğiyle buraya, buraya geldim veya bir başkasının önerisiyle geldim ama aslında benim çok da bir problemim yok der. Burada problemini yok sayar ve çözüm yolu aramaz. Ee, bir danışan tipi daha vardır. Aslında birçok danışan tipi vardır. Temelde üç danışan tipi şeklinde söyleriz biz. Ve e, diğer danışan tipinde Alya'da görebiliyoruz aslında. Çok yoğun bir şekilde öfke dolu ve bu öfkeyi aslında size yansıtıyor. Canı acıdığı için çocukluğunda yaşadığı acılardan dolayı bu öfkesini psikiyatriste yöneltiyor ve psikiyatrist de e, zaten hani öfkenin farkında ve ona bu şekilde davranmamalıydım. Hastalara bu şekilde davranılmaz ama oldu bir kere diyor. Kendisini yönetemiyor, öfkesini kontrol edemiyor o anda. Ve Alya ile çalışamayacağını belirtiyor. Çünkü ilk başta gelen danışana karşı nötr olmanız gerekir ve siz o nötrlüğü sağlayamadığınızda çalışamıyorsunuz. E, psikiyatrist de bu bakımdan o ilk ilişkinin, güvenli ilişkinin kurulmadığını düşünerek onunla çalışmayacağını belirtiyor. Ve sonra ne oluyorsa işte bir şekilde çalışmaya başlıyorlar. Alya'nın bize vermek istediği mesaj, ben çok yaralıyım ve senin canını acıtmak istiyorum. Psikiyatrist aslında birazcık alaycı tavırla da konuşuyor. Siz bütün psikiyatristler böylesiniz. Ben burayı satın alırım, sizi de satın alırım, e, sizin canınızı acıtacağım diyor. Ve canı o kadar çok yanıyor ki aslında o canının acısıyla o canının yanmasını psikiyatriste yansıtıyor. Ve ben senin canını da acıtırım. Hani sen kim oluyorsun da benim yaralarımı iyileştireceksin gibi bir tarzda da farkında olmadan bu mesaj da var aslında Alya'da. Burada öfkesi yer yön değiştiriyor. Şöyle düşünün.
İşten çok yorgun argın bir şekilde gelen anne ve babalar iş yerinde arkadaşlarıyla problem yaşamış olabilir, patronuyla, yöneticisiyle problem yaşamış olabilir ve bunu gelip evdeki çocuğa aktarıyor veya eşine aktarıyor, eşine bağırıyor, çağırıyor, orada huzursuzluk çıkarıyor. Halbuki bunu iş ortamında halledebilse ve orada halletse ya da halledemiyor, halledemiyor olsa bile orada bıraksa ve bu öfkesini eve getirmese. Çünkü getirdiğinde ne oluyor? Hem evdeki eşi etkileniyor hem çocukları etkileniyor ve kendi huzurunu bozuyor. Bunlar aslında öfkeyi yönetememekle ilgili ve öfke kontrolünü bilmemekle ilgili. Öfkenin altında zaten çok fazla incinmişlik, kırılmışlık, ezilmişlik, hayal kırıklığı birçok sebep var. Temelde bununla, bu duygular var. Ve Alya'nın çocukluğunda yaşadığı olaylarla birlikte bu öfke çok daha fazla ve çok daha yoğun bir şekilde işte farklı kişilere yöneltiliyor. Ne oluyor? Farklı kişilerle yaşanılan deneyimler, acılar, üzüntüler yine farklı şekillerde farklı kişilere yöneltiliyor. Kimisi telefonunu alıp duvara vurabiliyor, yere atabiliyor. İşte sinirlendiğinde farklı eşyaları kırabiliyor. Bu şekilde öfkesini başka bir yere yönlendirmiş oluyor. Buna psikolojide yer yön değiştirme savunma mekanizması denir. Savunma mekanizmaları aslında bizim insan olarak bazen zaman zaman kullandığımız mekanizmalardan birisi ve bunu belirli durumlarda kullandığınızda evet o an için sıkıntı yaratmayabilir ama bunu sürekli olarak ve sürekli olarak kullanıyorsa bir kişi, sürekli olarak bastırma savunma mekanizmasını kullanıyorsa, sürekli olarak öfkeyle ilgili öfkesini yaşayıp başka kişilere, başka nesnelere aktarıyorsa bu konunun ele alınması gerekiyor. O yüzden süreklilik ve tekrar eden davranışlarınıza bir göz atmanızda fayda var. Alya'nın cümlelerine birlikte bakalım. Bir cümlesinde şöyle bir ifade kullanıyor. Onlar beni sevmiyorlar ve cezalandırılmayı hak ediyorlar. Bu şekilde bir ifadede bulunuyor. Bu ne demek? Aslında çevremdeki insanlar beni sevmiyorsa cezalandırılmayı hak ediyorlar gibi bir kod yüklü aslında. Çocukluğunda ailesi tarafından sevgi görmemişti, sevilmemişti, ilgi görmemişti, sevgi ve şefkat görmemişti. Anne ve baba tarafından sevilmeyen bir çocuk var, görülmeyen bir çocuk var. Büyük anne tarafından çok sert bir şekilde davranışla karşılaşan bir Alya var. Büyük anne zaten Esma Sultan diye dizide bahsedilen kişi çok sert ve çok katı bir şekilde ve e, otoriter bir karakter, baskın bir karakter ve küçücük bir çocuğa sevgisini göstermiyor ve onun canını acıtmaya yönelik bir sahnede çocuğun canı acıyor diye yanına çağırıyor ve orada izlerken ne yapacak diye bekliyorsunuz ve o da bir tokat yapıştırıyor ve acı üzerine acı yaşatıyor, travma üzerine travma yaşatılıyor. Küçük bir çocuğun acısının üzerine karşılaştığı durumu bir düşünelim birlikte. Çocukluğunda cezalandırıldığı için, şiddete maruz kaldığı için, psikolojik olarak ve fiziksel olarak şiddete maruz kaldığı için bunu diğer insanlara yapma hakkına sahip olduğunu düşünüyor. Halbuki onun canını acıtan, onu sevmeyen, onu değersizleştiren, ona şiddet gösteren, psikolojik ve fiziksel olarak onun canını acıtan kişiler bu yetişkin hayatındaki kişiler değil. Yakınları tarafından gördü bu sevgisizliği, değersizliği, şiddeti ve üzüntüyü. Onlar tarafından bu davranışlara maruz kaldı. Ama ne oluyor?
O davranış kalıpları yetişkinlikteki hayatına geliyor ve bu sefer Alya o davranış kalıplarını başkalarına uygulamaya çalışıyor ve uyguluyor ve bunları yapmaya hakkının olduğunu söylüyor ve beni sevmiyorlarsa cezalandırılmayı hak ediyorlar. Sizin de burada kendi hayatınıza bir dikkat etmenizi istiyorum. Burada gerçekten çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Sevilmediğiniz bir anı düşünün, sevilmek istediğiniz bir ortamı düşünün. İlla aşk ilişkisi olarak düşünmeyin bunu. Arkadaş ortamını düşünebilirsiniz, iş ortamını düşünebilirsiniz, yeni girdiğiniz bir ortamı düşünebilirsiniz. Herhangi bir ortam, eşinizle kurduğunuz ilişki, annenizle kurduğunuz bir ilişki, sevgi ilişkisinin olduğu bir ilişki. Sevgiyi vermekle ve almakla ilgili. Siz sevgiyi almaya çalışırken, alırken nasıl davranıyorsunuz? Kolay bir şekilde sevgi geliyor mu size? Sevgiyi alabiliyor musunuz? Sevgiyi almak için mücadele ediyor musunuz? Zorlanıyor musunuz? Ben bu sevgiyi almak için her şeyi yapmalıyım düşüncesine sahip misiniz? Burada şunu görüyoruz. Dizide Alya'nın annesi Süreyya otorite tarafından kabul görmek için, belki sevilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Peki siz nasıl davranıyorsunuz? Sevilmek istediğinizde ya da sevilmediğinizi hissettiğinizde o kişiye nasıl davranıyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Burada biraz derinleşelim istiyorum. Biraz bakın. Hislerinize bakın, davranışlarınıza bakın. Evet, bu insan beni sevmeyebilir deyip yolunuza devam ediyor musunuz? Herkes herkesi sevmek zorunda değil. Ben kendimi seviyorum ve bu bana yetiyor. Çevremde beni seven insanlar var deyip yolunuza devam ediyor musunuz? Kabul görmek için tıpkı Alya'nın annesi Süreyya gibi varınızı yoğunuzu ortaya koyup, ona itaat edip, otoriteye boyun eğip, o ne derse onun dediğini yapmalıyım, yeter ki beni kabul etsin, yeter ki beni sevsin, yeter ki benim yanımda olsun, beni onaylasın diye bu davranış kalıbını mı devam ettiriyorsunuz? Yoksa Alya şeklinde eğer o beni sevmiyorsa cezalandırılmayı hak ediyordur şeklinde bir tepkide mi bulunuyorsunuz? Bir bakın bakalım burada sevgi ilişkisinde siz nasıl davranıyorsunuz? Sevgiyi alıp verme konusu çok önemli bir konu. Aslında insanın doğasının temelini oluşturan konulardan bir tanesi. Biz insanız ve doğal olarak sevilme ihtiyacımız var. Peki biz kendi kendimizi sevme ihtiyacımızı giderebilir miyiz? Ben kendimi sevmiyorsam bir başkasının beni sevmesini nasıl bekleyebilirim? Alya'da da böyle. Kendisini zaten sevmiyor çünkü çocukluğunda ona sevgi dolu ve şefkatli bir sesle yaklaşılmadı. O da kendisini sevmiyor ve bu içindeki öfkeyi, değersizliği başka canları acıtarak gidermeye çalışıyor. Sevilmediğinizi hissettiğinizde, düşündüğünüzde karşı tarafın canını acıtmaya çalışıyor musunuz? Ona zarar vermeye çalışıyor musunuz? Bu illa fiziksel olmak zorunda değil. Fiziksel olarak şiddet zaten gözle görülen bir şey. Hani bir başkasının canını acıtmak zaten kabul edilemez bir şey. Bir de bunun psikolojik tarafı var. Psikolojik olarak fark ettirmeden sözlerinizle, iğnemelerinizle karşı tarafı üzecek ve canını yakacak davranışlarda bulunmakla bu intikamınızı alıyor olabilir misiniz? Buralara dikkat edin.
Çünkü o insanla ilgili değil o sevgi ilişkisi. Yine sizinle ve sizin çocukluğunuzla ilgili. Dizide genel olarak yansıtılan sahnelerden birisi de Alya'nın annesi Süreyya çok nötr ve çok e, ifadesiz bir yüz ifadesine sahip ve kendisini sevmiyor. Bunu zaten görebiliyoruz. Aynaları kapatıyor ve bu sevgisizlik çocuğa da geçiyor. Yine aynı şekilde Alya da aynaları kırıyor ve aynı aynaları görmek istemiyor. Annenin çocuğa olan yaklaşımı Alya'nın kendisine olan yaklaşımını belirliyor. Yani yetişkin olarak siz kendinizi seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Kendinize şefkatli davranabiliyor musunuz? Kendinize karşı çok acımasız mısınız? Kendinizle ilişkiniz nasıl? İrtibatınız nasıl? Bunların hepsi aslında o ilk anne baba deneyimi, yakınlar tarafından kazanılan ilişkiyle size dönüyor. Alya'ya kara ve kuru şekilde sesleniyordu. Ve Alya da kendisine kara ve kuru şeklinde sesleniyor. Halbuki Alya'nın sesi tatlı Alya, güzel Alya olabilirdi. Alya tatlı bir Alya iç sesindense kara, kuru ve sevimsiz, kendisini sevmeyen bir iç sese sahip oluyor. Bu iç seslerimiz bizi biz yapan şeylerden birisi ve çok önemli. İç seslerimizle yaşıyoruz ve ona göre hayatımızı şekillendiriyoruz. İç seslerim, iç sesim bana ne söylüyor videosunda aslında bunu daha detaylı bir şekilde anlattım. Eğer dinlemek isterseniz ve farkındalığını arttırmak isterseniz bu videoya da bakabilirsiniz. Aşağıda yorumlar kısmında paylaşıyor olacağım. Bakmanızda yarar görüyorum. Dizide bahsedilen noktalardan birisi de şuydu. Erkek adamın erkek çocuğu olur. Bu ifade de sık sık duyduğumuz cümlelerden birisi aslında. Toplumda süregelen cümlelerden birisi. Geçmişten günümüze aktarılan bir düşünce kalıbı. Erkek adamın erkek çocuğu olur. O zaman kız çocuklara nasıl olacak? Bu kadar da saçma ve çelişkili bir cümle aslında. Ama işte bunu sorgulamadan kabul eden insanlar ve kadın ve erkeğe yüklenilen roller aslında o kadar farklı, o kadar ağır yükler içeren e, sorumluluklar ve roller ki erkekler ağlamaz, erkekler bunu yapmaz, erkekler şunu etmez. Kadın kısmı bunu yapmalı, kadınlar şunu yapmalı. Sizin insan olarak ve cinsel kimliğinizden dolayı nasıl davranacağınızı toplum belirlemiş. Peki bu toplumun belirlediği roller, kurallar gerçek mi? Gerçekten böyle mi yapmalıyız? Bunları sorgulamakta fayda var. Burada kadınlık suç olarak gösteriliyor ve kız çocuğu doğurmak bir suç. Anne bu şekilde hissediyor. Kız çocuğu doğurduğu için kendini suçlu hissediyor. Tıpkı Masumlar Apartmanı'ndaki anne gibi aslında. O da kız çocuğu doğurduğu için kendisini suçlu hissediyordu. Ve burada da yine Süreyya da kendisini suçlu hissediyor. Kız çocuğu doğurmak bir suçtur. Çünkü kadınlar günahtır ve ayıplıdır. Kadınların doğurulmaması gerekir. Erkek adamın erkek çocuğu olur. Bu ifade ve bu söz aslında toplumdan topluma, nesillerden nesile aktarılıyor ve değiştirilmeye çalışılıyor tabii ki de. Değiştiren aileler var ama maalesef ki bu bakış açısına sahip insanlar da hala var günümüzde.
Ve toplumun kadına yüklediği roller aslında çok daha fazla ve çok daha ağır olduğu için erkeklere yüklenen rollere aslında bazen bakamıyoruz bile. Erkekler ağlamaz gibi. Erkeklere de yüklenen aslında o kadar çok ağır yükler var ki onların da sorunlarını dile getirmek gerekiyor. Dizideki cümleler ve sahneler dışında yine konuyla bağlantılı bir şekilde psikolojik olarak ek bilgiler de paylaşacağım. Sevgi ilişkisine değindik. Sevgi ilişkisinde biz nasıl davranıyoruz? Sevilmediğimizi hissettiğimizde nasıl davranıyoruz? Bir de otorite ile ilgili kısma bakalım. Süreyya, Esma Sultan'ı yani kayınvalidesini otorite olarak görüyor ve Süreyya'nın çocukluğu dizide gösterilmese de Süreyya'nın çocukluğunu bir psikolojik danışman olarak tahmin etmek çok da zor değil. Evde otoriteye boyun eğen, otoritenin onayını almaya çalışan ve sevgi görmeyen bir çocuk. Orada alamadığı sevgiyi yine aynı şekilde kayınvalidesinin onayını alarak tamamlamaya çalışıyor. Yarım kalan bir iş yetişkinlik hayatında tamamlanmaya çalışıyor. Halbuki orada Esma Sultan'ın onayını almak yerine, onun gözünde değerli olmak yerine kendisine değer vermeyi bilse, kendi onayını alması gerektiğini bilse, kendisini onaylamanın yeterli olacağını bilse bu davranışlara kalkışmayacak. Hem kendini mahvetti, hem kendi hayatını tüketti, hem kendi çocuğunun, Alya'nın hayatını tüketti. Ve bu otorite onayını almak, ona hizmet etmek, onun bir gülümsemesini alabilmek ve bir damla belki aferin sözünü duyabilmek için, onun tarafından kabul edilmek için nelere katlandı? Otorite figürü çok önemli. Otorite figürüne de dikkat etmenizi istiyorum. Sizin hayatınızda otorite figürü olarak kim var? Anneniz, babanız, eşiniz, arkadaşınız, yöneticiniz, patronunuz. Belki iş ortamında yönetici, yöneticinizden onay alabilmek için, onun sizi takdir etmesi için kendinizi o kadar çok yıpratıyorsunuz ki gerçekten buna ihtiyaç var mı? Siz işinizi zaten düzgün yapıyorsanız ve kendi kendinizi onaylıyorsanız onun onayına ihtiyacınız var mı? İnsanlar tarafından takdir edilmek evet insan olarak hoşumuza gidebilir. Bu çok normal. Fakat bunlardan önce, başkalarının takdirinden önce biz kendimizi takdir ediyor muyuz? Biz kendimizle gurur duyuyor muyuz? Ben eğer kendimi takdir edebiliyorsam ve kendimle gurur duyuyorsam, kendi kendimi onaylıyorsam zaten başkalarının onayına ihtiyaç duymayacağım. Çocuklar ne olur? Anne ve babanın sevgisine ihtiyaç duyar. Onlar tarafından sevilmek isterler, onaylanmak isterler. Halbuki yetişkin hayatında onaylanma ihtiyacımız, bunu sorgulamamız gerekiyor. Ben karşı tarafın onayına ihtiyaç duyuyorum. Duyuyor muyum? Duymalı mıyım? Kendimi onayladığımda bu yeterli mi benim için? Başkalarının onayına ihtiyaç duyarken kendi kendimi onaylıyor muyum? Kendinizi onayladığınızda ve kendiniz vicdan olarak güzel işler yaptığınızı bildiğinizde zaten başkalarının onayına ihtiyaç duymuyorsunuz. Başkaları sizi övmüş, övmemiş, başarılı bulmuş, güzel bulmuş. Aslında hani Çok da e, sizi etkilemiyor. Bunu sağlayabilmek önemli. Başkalarından önce ben kendimi onaylıyorum, ben kendimi seviyorum, ben kendimi takdir ediyorum, ben kendime değer veriyorum. Başkalarından beklediğiniz şeyleri öncelikle siz kendinize verin. Neden hep başkaları üzerinden odaklı hayatımız? Çünkü bu şekilde yetiştiriliyoruz. El alem ne der? O seni sevsin, o seni onaylasın, o sana değer versin, o senin için başarılı desin. Bunlar önemli değil, gerçekten değil. Önemli olan ilk öncelikle benim kendimi onaylamam ve benim kendi ayaklarım üzerinde durabilmem. Ben kendimle ilişki kurduğumda ve bunları sağladığımda başkaları zaten beni takdir edecektir. Ya da beni çok takdir etmeleri, çok yermeleri, çok eleştirmeleri beni çok etkilemeyecektir. Çünkü ben kendime bakıyorumdur aslında. Bir sahnede de Alya psikiyatriste şöyle söylüyor. Bugün çok ağladım, hani siz de ağlıyor musunuz diye. Psikiyatrist de evet ben de ağlıyorum ee, ama hiç öyle görünmüyor ki diyor. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir Alya. Evet gerçekten de öyle. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Ve ağlamak o kadar normal bir durum ve o kadar insani bir duygudur ki insan olarak bundan kaçılıyor. Ben ağlamamalıyım, ben üzülmemeliyim. Psikolojiyle birlikte öğrendiğim en güzel şeylerden birisi de duygularını ifade etmekti. Duygularımızdan kaçmamalıyız, korkmamalıyız. Onlar bize ait ve gelip geçiyorlar. Bir misafir gibi. Evet şu an üzülebilirim ama beş dakika sonra, bir saat sonra, yarın mutlu olabilirim veya gülebilirim. Duygular gelip geçicidir. Acılarınıza, üzülmeye, bunlara izin vermemiz gerekir. Dışarıdan psikolojiyle ilgisi bilgisi olmayan insanlar genelde psikiyatristleri, psikolojik danışmanları ve psikologların acı çekmediğini düşünür. Onların üzülmediğini düşünür. Nitekim yeni tanıştığım bir ortamda da nasıl ya sen ağlayabiliyor musun diye farklı tepkilerle de karşılaşabiliyoruz. Tabii ki de ağlayabiliriz. Biz insanız. Psikolojik danışman olmaktan her şeyden önce ben insanım. Mesleki kimliğimden önce biz insanız. Psikiyatristler, psikologlar ve psikolojik danışmanlar, bütün tüm ruh sağlığı uzmanları her şeyden önce bir insandır ve onlar da ağlayabilir ve üzülebilir. Ki sağlıklı olan budur. Aslında bu sizin zayıflığınızı değil, tam tersine ne kadar profesyonel bir şekilde duygularınızı yaşamaya izin verdiğinizi gösterir. Çünkü biz zaten bunu öğreniyoruz. Duygularımızı yaşamaya izin vermeliyiz. Bu tam tersine nasıl olur? Siz psikoloji okudunuz, hani üzülmemeniz gerekir. Sizin bunları en iyi şekilde. Bu böyle değildir. Üzülebilirsin, ağlayabilirsin. Bunu yaşamaya izin vermelisin. Sadece eğer çok fazla kendini yıpratıyorsan burada bir sorun vardır. Ama senin o anda anlam verdiğin olayla ilgili, hayatında değer verdiğin bir insanla ilgili, onun başına kötü, üzücü bir olay geldiğinde üzülmemen, yani üzülmen kadar normal bir şey olamaz. O yüzden bu duygunun sağlıklı olduğunu söylemekte fayda var. Bunu da ek bilgi olarak belirtelim.
Ve psikiyatrist orada şunu söylüyor. İstediğin kadar ağlayabilirsin Alya diyor. Zaman zaman danışanlarım buna ihtiyaç duyduğunda ve üzülmemeliyim, ağlamamalıyım diye korktuğunda, duygularından kaçtığında bunu söylüyorum ve belirtiyorum. İstediğin kadar ağlayabilirsin diyorum. Nasıl yani, ağlamak kötü değil mi gibi bir aynı Alya'nın verdiği tepkiyi söylüyorlar. Çok ağladım ama çok ağlamaya üzülmek, üzüldüğüne üzülmek diye bir tabir var. Üzüldüğüm için üzülüyorum. Halbuki sonra ne oluyor? Alya diyor ki ağlamak kötü bir şey değildir. Kötü hissetmek de kötü bir şey değildir. Bu ne demek? Duygularımız bizim misafirlerimiz. Duygular gelip geçicidir. Bunların gelip geçmelerine izin vermemiz gerekir. Şöyle düşünün, evinize misafirler geldi. Çocuklar etrafı biraz dağıttı, kirletti. Ne yapıyorsunuz? Misafirler gittikten sonra etrafı şöyle bir toparlıyorsunuz, çekmeceleri düzenliyorsunuz. Etrafı bir düzenliyorsunuz. Tıpkı duygular da işte o çocuklar gibi. Bazen geliyorlar, bizi dağıtıyorlar, bazen gidiyorlar. Bazen şaşırtıyorlar bizi. O duygular gelip gittikten sonra evet biraz bakalım içimize ve bu duyguları toparlayalım. Yaşıyoruz ve duygularımızı toparlıyoruz, düzenliyoruz. Ama ben bu duyguya izin vermiyorsam, yaşamamalıyım diyorsam, bu duygudan kaçıyorsam, acı çekmemeliyim diyorsam, bu duygu ileride çok daha farklı şekillerde ve çok daha yoğun bir şekilde, çok daha beni üzen, çok daha fazla bana zarar veren bir şekilde çıkıyor. Ee, bir kere vücutta hastalıklara sebep oluyor. O duygu mutlaka sizden çıkıyor. Yani bedeninizde bir yerde sem- semptom olarak kalıyor. Midenizde, başınızda, kolunuzda illaki bir yerden çıkacak o duygu. Eğer siz o duyguyu zamanda yaşamıyorsanız ileride size çok daha zorlayıcı bir şekilde geri dönecektir. Bunu bilmenizde fayda var. O yüzden üzüldüğünüzde üzüntünüzü yaşamaya izin verin. Bunu sürekli hani üzülme davranışı haline getirmeden o anki durum içinde üzülmeniz sağlıklı bir durumdur. Alya üzerinden amacım aslında size psikolojik bilgiler vermek. Alya'yı inceleyerek onun neler yaşadığını görmek, onun söylediği cümlelerin hangi psikolojik bilgiye denk geldiğini belirtmek ve ona benzer şeyler yaşadıysanız, o duyguları yaşadıysanız sizin de bunları fark edip buna yönelik adım atmanız için aslında Alya'yı incelemek istedim. O yüzden buna dikkat etmenizde fayda var. E, Alya'nın tüm hareketlerine, tüm davranışlarına ve tüm duygu durumuna değinmiyorum. Özellikle psikolojideki belirli kısımlara değinmek istedim. Dizide Alya tarafından sık sık dile getirilen bir konu daha var. Prenses konusu. Evde ana kraliçeler, prensesler, nedimeler, otorite figürleri böyle bir ortamda büyüyor Alya. Aslında ne kadar da çatışma ve zıtlıkların bir arada olduğu bir ortam. Buna bakınca aslında şu geldi aklıma. Prenses kelimesini duyunca beyaz atlı prensim, beyaz atlı prensim gelsin de beni kurtarsın diye bir tabir çok yaygındır aslında bizde toplum olarak. Beyaz atlı prensim gelse işte genç kızların kendi ayakları üzerinde durmayıp da karşı taraftan eşiyle evlendiği zaman hayatının kurtulacağına dair bir inanç. Bu inancı incelemeniz de çok önemli bir nokta. Beyaz atlı prensinizi bekliyor musunuz? Beyaz atlı prens diye bir şey yok ve sizin buna ihtiyacınız yok. Sizin prenses olmaya ihtiyacınız yok. Sizin başkaları tarafından hayran kalınmaya ihtiyacınız yok. Siz kendinizi sevin, siz kendi ayaklarınızın üzerinde durun Ve zaten siz kendi ayaklarınızın üzerinde sağlam bir şekilde durduğunuzda sevgiyle birlikte o sağlıklı ilişkiler, karşı tarafla kurulacak, kuracağınız sağlıklı ilişki size gelecektir veya siz onu tamamlayacaksınızdır. Ama ben kendimi eksik hissedip kendimi kurtarılmayı bekleyen bir kurban olarak görüyorsam ve beyaz atlı prensimin beni kurtarmasını bekliyorsam burada tam da yara alacağınızın göstergesidir. Çünkü beyaz atlı bir prens sizi kurtarmayacak. Siz kendiniz için yapmanız gerekeni siz yapacaksınız. Siz kendinize değer vereceksiniz, kendinizi seveceksiniz, kendinizi eğiteceksiniz, geliştireceksiniz, yetiştireceksiniz ve kendisini yetiştirmiş olan o güzel insan da karşınıza çıkacaktır. Ama siz kendinizi yetiştirmeyip karşı taraf tarafından, beyaz atlı prensler tarafından kurtarılmayı bekleyen birçok genç kız gibi ne yazık ki kötü ve üzücü durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden beyaz atlı prense beklemek yerine, onun kurtarıcınız olmasını beklemek yerine, kurban rolüne girmek yerine kendi sorumluluğunuzu alın ve kendi hayatınızı sağlayın. Prenses olmaya ihtiyacımız yok bizim. Yok. Alya'ya dönecek olursak tekrardan, görülmeyen, duyulmayan, yok sayılan bir çocuk, acıları yok sayılan bir çocuk. Annesi Esma Sultan tarafından terslendiğinde ve şiddete maruz kaldığında annesinin yanına gidiyor ve anne acıdı mı diyor, dokunma diyor. Dokunma diye çığlık atıyor ve çocuğu azarlıyor. Bu çocuk sürekli olarak şiddete maruz kalıyor. Sürekli olarak psikolojik ve şi- fiziksel şiddete maruz kalıyor. Ve bu davranış kalıplarını kendisine yöneltiyor. Yine elini kesmeyle ilgili, kendisine çok daha fazla kollarını yaralama ile ilgili hem kendisine hem başka insanlara yansıtılıyor. Şiddet ne oldu? Şiddet şiddeti getirdi. Orada görülen şiddet başka bir şekilde farklı ortamlara aktarıldı. E, dizinin ilk başta çıkan o şiddet çocuklukta kazandığımız davranış biçimidir ve nesilden nesile aktarılır. Buna dur diyelim. O yazı gerçekten çok etkileyici ve çok güzel bir yazı. Ben onu görünce gerçekten çok değişik hissettim kendimi. Bu yazının bile çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, genel olarak baktığımız zaman Kırmızı Oda dizisinin insanlarda farkındalık yaratma açısından evet çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama sadece çekindiğim belirli noktalarda şu, hani belirli eksiklikler ve hatalar var. İşte danışan ve psikiyatristin kurduğu ilişki. Çünkü bu profesyonel bir ilişkidir ve arkadaş ilişkisi şeklinde ilerleyemez. Hani dizinin farkındalık yarattığını düşünüyorum. Sadece çok fazla yoğun bir şekilde acı var ve hani insanlar bir terapist etraflarında olmadan, çevrelerinde bir terapistle karşılaşmadan bu kadar yoğun acıya maruz kalmalarında hani kendilerini toparlayabilirler mi? Bu konuda birazcık endişeliyim sadece. Yoksa genel anlamda gerçekten insanlara farkındalık uyandırması açısından çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve yorumlara baktığımız zaman Alya'yı sevin, Alya küçücük bir çocuk şeklinde. Alya küçücük bir çocuk ve masum bir çocuk. Alya gibi yüzlerce çocuk var aslında bu ülkede. Sevilmeye ihtiyaç duyan, korunmaya ihtiyaç duyan çocuklarınızı sevin. Çok sevin çocuklarınızı. Gözlerinin içine bakın. Sen benim için çok değerlisin deyin. Onlara ne kadar değerli olduklarını hissettirin ve söyleyin. Bunu başarıya, paraya, zenginliğe, güzelliğe atfetmeyin. Çocuklarınızı sadece insan olarak dünyaya geldikleri için değerli olduklarını bilsinler.